Merhaba sevgili çocuklar. Çocuk Şarkıları Adası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok eğlenceli bir dedektiflik oyunu oynayacağız. Kocaman hayvanları tanıyacağız ve sonra onların saklanan minik sevimli yavrularını bulmaya çalışacağız. Bakalım hayvanları ve yavrularını ne kadar iyi tanıyorsunuz? Harika bir maceraya hazırsanız haydi başlayalım. Vay canına, işte ilk hayvanımız geliyor. Bu kocaman bir fil. Gördün mü ne kadar büyük? Şu upuzun hortumuna bir bak. Fil bu harika hortumuyla hem nefes alır, hem en sevdiği yiyecekleri toplar, hem de sıcak havalarda üzerine su fışkırtarak serin bir duş yapar. Çok akıllı değil mi? Sence filin yavrusu hangisi? Parmağınla göster bakalım. Bu daldan dala atlayan yaramaz maymun mu? Yoksa bu uykucu aslan mı? Ya da kocaman kulakları olan bu sevimli fil mi? Evet, işte bu. Harikasın. Doğru bildin. İşte filin sevimli yavrusu. Annesinin ne kadar da küçüğü değil mi? Aferin sana. İlk yavruyu başarıyla buldun. Sıradaki hayvanımız geliyor. Bakın, bu da upuzun boynuyla bir zürafa. Boyu o kadar uzun ki en yüksek ağaçların yapraklarını bile kolayca yiyebilir. Üzerindeki benekler de bir harita gibi ne kadar da güzel değil mi? Peki bu uzun boyunlu güzel zürafanın yavrusu sence hangisi? Şu çizgili zebra mı? Yoksa bu pofuduk deve kuşu mu? Ya da tıpkı annesi gibi benekleri olan bu uzun boyunlu yavru mu? Evet, onu hemen tanıdın, süpersin. Doğru cevap. İşte zürafanın yavrusu. O da büyüyünce annesi gibi çok uzun olacak. Harika gidiyorsun. Oo, bu da kim? İşte ormanların kralı aslan. Şu yeresine bir bakın. Ne kadar da havalı. Aslanlar çok güçlüdür ve kükredikleri zaman sesleri çok uzaklardan bile duyulur. Peki bu güçlü kralın meraklı yavrusunu bulabilir misin? Dikkatli bak bakalım. Sence bu çizgili kaplan mı yoksa bu kurnaz tilki mi? Ya da tıpkı babası gibi bir gün kral olacak olan bu minik aslan mı? Bravo, işte bu. Harikasın. Bu minik yavru aslanın yavrusu. İşte bir sonraki hayvanımız. Bu da yaramaz mı yaramaz bir maymun. Maymunlar ağaçtan ağaca sallanmayı ve tatlı muzları yemeyi çok severler. Haydi şimdi bu muz seven oyuncu maymunun yavrusunu bulalım. Nerede olabilir? Sence hangisi? Bu renkli papağan mı? Yoksa bu uykucu tembel hayvan mı? Ya da tıpkı annesi gibi sallanmayı seven bu minik maymun mu?
Buldum bile. Çok hızlısın. Evet, işte o. Annesi ona muz vermeyi öğretecek. Yaşasın, bir yavruyu daha buldun. Ve işte son hayvanımız. Bu sevimli bir ayı. Ayılar tatlı şeyleri, özellikle de bal yemeye bayılırlar. Ayrıca kışın havalar çok soğuduğunda mağaralarında uzun ve derin bir uykuya yatarlar. Peki, sence bu bal seven ayının pofuduk yavrusu hangisi? Bu benekli geyik mi? Yoksa bu maskeli rakun mu? Ya da tıpkı annesi gibi pofuduk olan bu sevimli ayı mı? İşte bu kadar. Onu da buldun. Harikasın. Bütün yavruları buldun. Bu pofuduk yavru annesiyle birlikte ormanda oynamayı çok sevecek. Sen gerçekten harikasın. Videomuzu beğendiysen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma, olur mu? Hoşça kal.